İstersen ben yardım edeyim sana.
Yok, çok sağ ol, teşekkür ederim, eyvallah. <laughs> Allah razı olsun. Evet, bunu da, bu parayı da bu şekilde. Evet, değerli izleyicilerimiz, Barakat Geceleri kemençe artık ayıldı, buldu enerjisini, hamsiyi yedi. Şimdi bizler son kez bu ortamı bize sağlayan tüm misafirlerimize canı gönülden teşekkür ediyoruz. Yakup Bey, elinize yüreğinize sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Hamsi TV izleyicileri için söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Başarılar diliyorum inşallah. Güzel bir yerlere gelirler inşallah. Gelecekler.
Çok sağ olun.
Murat Kurt hamsi ile geliyor. Murat Kurt Karadeniz'in farklı yerlerini dolaşıyor. Dikkat, her an kapınız çalınabilir.
Evet değerli izleyicilerimiz, şu anda Trabzon ili Çaykara ilçesi Yeşil Alan köyündeyiz. Hamsi denizdeydi şimdiye kadar ama artık hamsi denizden çıktı. Karada, tarlada, her tarafta ve hamsi çok yakında uzaydan, uydudan tüm insanlarla kucaklaşacak inşallah. Ve şu anda Karadeniz'de tarlada mısır ekiliyor ve bizler de Karadeniz'de bu çalışmayı yapan beylerin ve hanımların yanına gidiyoruz. Selamun aleyküm.
Aleykümselam ve rahmetullah ve berekatuhu.
Oy maşallah, kolay gelsin.
Sağ olasın, Allah razı olsun. Kolayla geldin.
Allah razı olsun, bereketli olsun.
Hepimiz sağ olasın, Allah razı olsun, bereketli geldin.
İnşallah. Teyze, sizi tanıyabilir miyiz?
İnşallah. Nasıl tanıyoruz biz? Köy, biz Yeşil Alan köyünde yok.
İsim neydi?
Benim Fatma Özçelik.
Fatma Özçelik.
Evet.
Ey maşallah, kaç yaşındayız teyze?
72.
72 yaşında. Ama kazmayı öyle bir vuruyorsun var ya, sanki 18 yaşındasın.
Zaten 18'e şimdi girdim.
<laughs> Eyvallah. Teyzeciğim, belleme işleri bitti şu anda.
Peki.
Bu işleme ne diyoruz? Birleme mi?
Şimdi kazmak var.
Ha, kazma işlemi.
He, kazma işlemi.
Mısır atıldı. Değerli izleyicilerimiz, özellikle bilenleriniz biliyor, bilmeyenleriniz için söylüyorum. Önce tarlaya mısır serpiliyor. Daha sonra şu anda ekranda gördüğünüz gibi 18'lik ninemizin yaptığı şekliyle mısır toprağın altına gömülüyor ve güneşin açması ile beraber zaten bu mısır taneleri mısır ağacı olarak karşımıza çıkacaklar. Nasıl köyde işler nasıl gidiyor?
Aynı. Böyle nasıl bilirsin öyle.
Çalışmalar devam ediyor.
Tabii otun, kazmak, yaprak, bezemek hepsi olacak.
Beyefendi nerede?
Beyefendi rahmetli oldu.
Öyle mi? Allah rahmet eylesin.
Cennete sağ ol.
Kaç yıl oldu?
10 sene.
Peki evlatlar nerelerde?
Kırşehir'e var.
Kırşehir'de.
Kırşehir'e bak. Kabataş'a var. Hüseyin kalk dönüyor fatunu.
Peki onlara söylemek istediğiniz bir şey var mı? Buradan onlara bir el sallayın. Onlar şu anda sizi izleyecekler.
Ne bir şey demiyorum oğlum ya, ne diyeceğim?
Özledin mi? Özlem var mı onlara karşı?
Ben her daima bana telefon yapayla, ben görüşürüm. Allah muratlarını versin, Allah hayırlı versin onlara.
Oy maşallah, bu kadar duayı kaptılar, daha ne isteyecekler?
Ben çok iyi evlatlarım var. Üç tane uşaklarım, üç tane kızlarım var.
E teyzeciğim, insan iyi olunca evlatları da iyi oluyor.
Gerisini yiyorum.
Helalden kazandırdın. Belli.
İnşallah.
Kazmayı vuruşundan anlıyorum onu ben. <laughs>
Allah yeter ki.
Çok çok sağ olasın. Teşekkür ettim teyzeciğim.
<laughs> Sağ ol.
Ağzına yüreğine sağlık.
Sağ ol.
Bir de burada bir delikanlımız var. Onun yanına geçelim. Delikanlı kolay gelsin. Seni tanıyalım.
Fuat Özçelik.
Fuat Özçelik.
Bizim akrabamız.
Sizin akrabanız. Aynı soy ismi taşıyorsunuz.
Evet. Aynı. <laughs>
Eyvallah. Fuat'cığım, genelde beyler tarlaya girmez ama seni tarlada yakaladık.
Bugün ben de biraz tarlada yardımcı olayım dedim.
Yardımcı olayım dedim.
Yani bu konuda zaten bayağı yok yok, yani bu zaten kıyafetimden de belli.
Yani rol gereği değil, değil mi? Sakın öyle bir şey olmasın.
Tam tarla kıyafeti giymişiz.
Tam tarla kıyafeti. Evet.
Çalışmamız gerekiyor demek ki, bir yardımcı olalım.
Yani Karadeniz'de beyler çalışmaz dedikleri aslında o kadar da doğru değil.
Değil tabii, tam aksine böyle.
Arkadaşlar bu arada çaktırmayın, sadece rol gereği şu anda tarlaya biz ikna ettik onu. Yoksa normalde tarlaya gireceği yok. Siz duymadınız, biz devam edelim söyleşi. Evet, çok çalışkan bir Karadeniz delikanlısı.
Evet.
Evet, Karadeniz'de sen şu anda ne yapıyorsun? Gurbette değilsin, genelde gençler gurbette.
Evet, şu anda diyebilirim ki arkadaşlarımızın 3-4 tanesi sadece burada kaldı köy olarak.
Evet.
Gerisi birçoğu İstanbul'da ve illere dağılmış. Herkes gurbet hayatı yaşıyor. Biz de yaşadık bu hayatı ama sonuçta bir dönüş yaptık yani.
Peki şunu soralım hazır bulmuşken, tarlada olsun. Hamsi denizden çıktı, şu anda karada. Karadeniz'in tarlalarında, dağlarında, taşlarında, her tarafında olacak bundan sonra inşallah hamsi sizlerle birlikte. Bir televizyondan beklentileriniz nelerdir?
Evet, öncelikle bu yeni çıkacak olan kanal inşallah diyorum ki bir yöresel kanal olduğu kanaatinde olduğumuz gibi bunun faydalarını görmeyi diliyoruz. Yeni bir televizyon, yöremizin tanınmış bir iş adamının televizyonu.
Evet, Sayın Mahmut Nedimi Tosun'a ait, aynı zamanda hemşeriniz.
Evet, hayırlı olsun diyoruz.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz.
İnşallah bunun yararlarını bölgesel olarak yapacağı bu yayından dolayı yararlarını göreceğiz. Ben ona inanıyorum. Bir reklam olarak zaten bu köyün belki bir reklama ihtiyacı yok ama sonuçta bu köy için gerçekten faydalı bir şey olacağına inanıyorum. Mahmut Bey'e de bu konuda teşekkürlerimizi bildiriyoruz. Yani yararlı bir yatırım oldu. Doğru bir seçim yaptı bence. İnşallah yararını göreceğiz diyorum.
Değerli izleyiciler, yani tarlada çalışıyor diye hemşerilerimiz sanmayın ki genel kültürleri yok. Az önce bu güzel ninemizin, teyzemizin söylediklerini zaten duymuşsunuz. İşte delikanlımız tarlada çalışıyor ama çok yararlı bir yatırım yaptığımızın da farkında. Bunu da sizlerle paylaşmadan edemeyeceğiz. Karadeniz'den görüntüleri ekranlara taşımaya devam edeceğiz.
Gümbür gümbür geliyoruz. Karadeniz'i dünyaya tanıtmak için geliyoruz. Memleketimizi çok seviyoruz. Karadeniz hamsiyle dünyaya açılıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ha.
Ne abu hemere erta meserif merodas. <laughs>
Allah'ım nice olsun. Allah hayırlı versin sana inşallah.
Amin amin cümlemize inşallah.
Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi.
Hayır dualarınızda unutmayın bizi.
İnşallah.
Hamsi denizden çıktı, bundan sonra tarlalara, dağlara, her tarafta olacak hamsi inşallah.
Oho, hadi hele götür de bakalım, bakalım ne olur.
Sizin dualarınızla tabii. Aman eksik etmeyin bizi.
Böyle hamsileri anmadan ne istersen al.
He mi? Bu sene fazla yiyemedik he mi?
Hiç ben yemem ulan, hiç olur.
Aha. Tamam inşallah. Kaç para günlükler bu sene?
Çulluk.
He.
Ne bileyim, ben gitmedim, anladım. 20, 20, 25 milyon karı.
25 milyon.
Karı.
Aha.
Erkekler 50 milyon.
Erkekler 50 milyon.
Öyle erkeksin.
Yarı yarıya.
Öyle erkeksin.
Bunu da değiştireceğiz. Onu da özellikle söylemek istiyorum. Değerli izleyicilerimiz, sahiden Karadeniz'de böyle bir sistem uygulanıyor. Yarı yarıya. Hanımlarımızın almış olduğu günlük ücret, yevmi olarak ifade ediyoruz onu. 25 ise erkeklerin 50 oluyor. Biz bunu ilk etapta inşallah Hamsi TV olarak ekrana getirmeyi düşünüyoruz. Hiç değilse hanımlar %75 almalı. Daha sonrası inşallah eşit seviyeye gelecek. Çünkü ben buralarda doğdum, büyüdüm. Hanımların neler çektiğini de çok iyi biliyorum. Sahiden siz erkeklerle aynı parayı almak ister miydiniz?
İstiyor da vermiyor.
Vermeyiler de ha kaybana.
Biz çünkü karıyız o kadar erkek çalışamaz o.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Doğru, o söylediğiniz doğru ama mesela burada belleme işlemi yapılırken ki yakalayamadık sizi. Belleme işlemi yapılırken ben de iyi belliyorum. Erkekler ayakta ama siz devamlı belleriniz bükük bu şekilde vuruyorsunuz ve sizinkisi daha zor gibi geliyor bana.
Ama ne yapacağız? Zor, kolay yapacağız onu. Bizim mesleğimizdir.
Ha, ama inşallah buradan büyüklerimize sesleneceğiz.
İnşallah ha.
Yavaş yavaş kadınların da Karadeniz'de yevmiyesi en azından yarı yarıya olmasa da 40 milyon.
50 milyon. <laughs> 40 milyon.
Hele 40 milyon olsun yani artık. Değil mi? <laughs>
Çok yaman adamsın ya.
Yaman adamım, tamam. <laughs> Sen benden yamansın teyzeciğim. Çok sağ olasın. Yani seni bulduk böyle neşeli neşeli bu güzel havada bırakmak da istemiyoruz doğrusu. Her zaman senin gibisini bulamayız.
Hadi akşama kadar duralım ha buraya.
Akşama kadar değil mi? Günlüğü alabilecek miyim?
Ama yok.
<laughs> Yarım sene.
<laughs> Haşa. Benim çulluğum yok.
Değil mi?
Yok.
Önemli değil. Sen bize bu kadar zaman ayırdın.
Benim Allah rahmet etsin.
Biz.
Benim belki ne var, şeyim var, maaşım var.
Değil mi?
Ay be, maaşım durmam.
Oo, şükürler olsun Allah'a.
Oğlum da imamdır, onun da var.
Oğlun da var.
Aha, benim oğlumdur.
Öyle mi?
Ay be dur.
Ama bakayım orada duruyor çocuk kızıyla.
Ama karısıyla da beraber.
Aha. Bak bak bak.
Ya beni.
Yengeyi de hiç yanından ayırma. Görüyor musun?
Ay be dur, ayrılır mı oradan?
Ayrılır mı?
Yok.
Yapmaz öyle bir yanlışlık.
Yapmaz.
<laughs> Yapmaz.
Yapmaz.
Peki sizin bey yaptı mı zamanında?
Ben hiç kimsenin bir şey yapmadım oğlum. Şimdi onlar da yapmaz.
Değil mi? Yapmaz mı?
Yok yok.
Değil mi?
Ben kocam ile 55 sene durdum.
55 sene.
55 sene durdum.
Gurbete çıkmadı mı?
Yok.
Buralarda çalıştı.
Buralarda.
Aynı benim babam gibi.
Herifim şey demirciydi. Orak yapardı, şey pel yapardı, kazma yapardı.
Evet.
Onu yapardı, kaldı buraya. Kimse bu çocuklar gittiler, biz başa kaldık, baş başa.
Ama sanki bana şöyle geliyor.
Ha.
O zaman bir insan bu zor şartlarda 10-11 kişiyi bakabiliyordu ailede, çocuklarına, hatta çocuklarının çocuklarına. Ama şimdi açıldık kurbetlere, çok büyük paralar alıyoruz.
Nereye gidelim?
Ama bereket yok sanki.
Hiç yok.
Kayboldu, bakamıyoruz.
Hiç sorma. Hiç sorma. Önce çok bereket vardı oğlum.
Sahiden az bir parayla çok kişi geçinebiliyordu bu zor şartlarda.
Aa, tabii. İşte oğlum neler çekti. Eskiden neler çektik. Hamdolsun. Bugünümüze hamdolsun Allah'ıma.
Yüzlerce şükürler olsun.
Şükürler olsun. Allah bugünümüzü aratmasın.
Kesinlikle. Amin inşallah, inşallah.
Amin. İnşallah. Hadi. Anana selam söyle.
Aleyküm selam. Hakkını helal et.
<laughs> Helal olsun.
Vaktini aldık. Çok sağ olasın.
Ay be dur. Kazmamı bıraktın.
Tarlayı da biraz ezdik. <laughs>
Olacak ki.
Peki gidiyoruz şimdi. İnşallah yine görüşeceğiz.
İnşallah.
Çok sağ olun.
Sen de çok sağ ol. Hadi.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Allah hayırlı ömür versin.
Buyurun, kazmayı teslim ettik biz.
Allah. Ama yok kazmaya gitme.
Dur bakayım.
Ay be dur.
Oo, çöp telefonu da kullanıyor teyzemiz.
Ama beyim bana telefon.
<laughs> Yarım teyzemi. Durun durun. Değerli izleyicilerimiz bakın. Yani söylüyorum size, çöp telefonu bile ninemizin cebinde. <laughs> Üstelik camında bilmem kameraman arkadaşımız Emre çekebilecek mi?
Arayan olur.
Bakın ne yazıyor. Emre, acaba görüntü alabilecek misin oradan? Net bir görüntü. Değerli izleyicilerimiz, evet. 75'lik ninemizin cebinden çıkan çöp telefonun ekranında aşkım yazıyor. <laughs>
Allah bizi deme. <laughs>
Hepsini demiyoruz. Yok, zaten yarısını söylüyorum ben. Tabii diğerlerini söylemiyorum.
Yarısı tez ama hepsi ona kadın durdur.
<laughs> Hepsi çıkacak orada. Olsun. Biz neyin ne olduğunu çok iyi biliyoruz. İzleyenlerimiz de zaten biliyor. Biz bir nebze olsun bizi izleyenler sizi gördüğünde ah annelerimize selam olsun. Belki de anneleri hatırlayacaklar.
Ey analar babalar.
Belki de gurbetten aylarca aramadıkları anneleri hatırlarına gelecek ve belki de o zaman dönüp sizleri arayacaklar ve belki de siz hiç ummadığınız yerde dua alacaksınız.
İnşallah.
Sebep olduğunuz için.
İnşallah. Hadi Allah hayırlı ömür versin.
İnşallah. Çok çok sağ olun. Tekrardan teşekkür ediyoruz.
Allah ömrünüzü çok olsun. Allah razı olsun.
Eyvallah.
Allah hayırlı ömür versin.
İnşallah.
Allah yok.
Sana da dünyada ve ahirette hayırlı güzel ömürler diliyoruz inşallah.
İnşallah. Amin Allah'ım. İnşallah hepimize yavrum.
Amin. Çok sağ ol teyzeciğim.
Hepimize. <laughs>
Tekrardan teşekkür ediyorum.
Allah ya yapar ki kapatacağım.
<laughs> Evet. Değerli izleyicilerimiz, böyle tatlı bir teyzemizi bulunca bırakıp gitmek sahiden zor oluyor. Her zaman böyle malzemeyi de bulamayız bizler. Burada noktalıyoruz. Birlikteliğimiz devam edecek.
Hey Hamsiyi sadece Karadeniz'de arama. Hamsi her yerde. Hamsi artık uyduda.
Evet değerli izleyicilerimiz, sizlere söylediğimiz gibi hamsi denizden çıktı. Hamsi artık karada, halkın arasında, hamsi her yerde. Şu anda Çaykara'dayız ve Çaykaralı dostlarımız oturmuşlar çay ocağının önünde çaylarını yudumluyorlar. Bizler de kendilerini bir tanıyalım, hal hatır soralım. Öncelikle selamun aleyküm diyoruz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah.
Sağ olasın abi.
Sizi tanıyalım.
Yusuf Baltacı.
Yusuf Baltacı.
Evet.
Nasılsınız?
Sağ olasın, Allah razı olsun, size sor.
Hangi işlerle meşgul oluyoruz buralarda?
Çaykara Dudu arabam var ya. Yanım otobüsü Uzungöl'de çalışıyorum, evet.
Çaykara Tur'da Uzungöl'e seferler çekiyorsunuz.
Evet.
Nasıl, sezon yavaş yavaş açılmaya başlıyor mu?
Daha yavaş yavaş canlılık başladı. Yavaş yavaş başlıyor.
Başlıyor inşallah. Bu arada Hamsi TV açıldı. İnşallah bundan böyle uydudan Hamsi tüm Türkiye ve dünyada. Evet, yanımızda yine yakışıklı bir abimiz var.
Estağfurullah. Hüseyin Yılmaz, Gençlik Spor İlçe Müdürlüğü'nde memurum.
Gençlik Spor İlçe Müdürlüğü'nde müdür olarak görevde bulunuyorsunuz.
İlçe Müdürlüğü'nde memur. Evet.
Durumlar nasıl? Çaykara'da gençliğin durumu
Vallahi Çaykara'da gençliğin durumu malum, bir kapalı spor salonu dahi yok Çaykara'da. Bir kapalı spor salonuna acilen ihtiyaç var. Hamsi TV'nin kuruluşu vesilesiyle bize uzatılan mikrofonlardan gençliğimizin ihtiyacını dile getirmek ayrıca bizleri memnun etti. Teşekkür ediyoruz.
sahiden böyle olması bizim için de anlamlı oldu. Ekstradan şu soruyu da sormak istiyorum. Bir bölgesel televizyondan, Karadeniz kültürünü yansıtan bir televizyondan beklentileriniz neler? Şu ana kadar var olan televizyonların sizlere veremediği, görmek istediğiniz ama göremediğiniz neler? Bu konuda bir şey söylemek ister misiniz?
Valla mevcut yöresel televizyonlar yörenin ihtiyaçlarına gerekli cevabı vermeye çalışmakta ancak pop'tan öteye geçememekte.
Geçememek.
Yöremizde ben buralı olmama rağmen çok güzel örf, ana ve gelenekler var. Bu gelenekleri gelecek kuşaklara aktarmak için Hamsi TV inşallah bir vesile olur.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Başarılar diliyoruz. Evet, muhtarımızın yanındayız. Sizi tanıyalım.
Recep Yıldız, Eridere Köyü muhtarı.
Eridere Köyü muhtarı.
Hani çok iyi, Allah'a şükür, güzel gidiyor işlerimiz.
Köyde işler nasıl muhtarım?
Şu anda istirahattayız, birkaç ay sonra inşallah faaliyete başlayacağız.
İyisiniz inşallah. Sizin ekranlarda görmek istediğiniz, izlemek istediğiniz neler, beklentileriniz?
Ya bizim Çaykara'yı, bizim Çaykara'nın doğasını dışarıya tanıtmak, kültürümüzü, artık bu Çaykara'yı bir dışarılara açmak istiyoruz.
İstiyorsunuz. İnşallah buna Hamsi TV vesile olur.
İnşallah bir de Kurtay Şenliklerin sayesinde bu daha da iyi olur.
Peki, teşekkür ediyoruz. Evet değerli izleyicilerimiz, hemen yanımızda Çaykara Muhtarlar Derneği Başkanı var. Sizi tanıyalım.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Beni zaten tanıttınız Murat Bey. Ben Çaykara Muhtarlar Derneği Başkanıyım.
Hamsi TV'ye hoş geldiniz diyoruz.
Çok sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler.
Memleketimiz için, Çaykara'mız için, Karadeniz için. Şimdi yerel televizyon çok artık. Karadeniz yöresinin televizyonları çoğaldı ama ancak sadece Karadeniz'in görüntülerini yayınlıyorlar. Bu güzel görüntülerin içinde yaşayan insanların dertleriyle, sıkıntılarıyla ilgilenen hiçbir televizyon görmedim bugüne kadar. İnşallah Hamsi TV bu anlamda bize yardımcı olacak.
İnşallah.
Bizim bu güzel doğanın içinde bir tek yaşantımız var. Suyunu içiyoruz, havasını soluyoruz. Onun dışında çok büyük sıkıntılarımız var. Bakın Çaykara boşalmış gitmiş. Şu sokağa bir bakın, sanki atom bombası atılmış. Halk buradan çekmiş gitmiş. Niye gitmiş? Doyamıyor burada. Vatandaş doyamıyor. Fındığı para etmiyor, çayı para etmiyor, emeği para etmiyor. Dolayısıyla onun dışında bir kadastro olayı var bugünlerde. Vatandaşın arazisi, malı gasp ediliyor, fındıklığı gasp ediliyor. Çok büyük sorunlarımız var. İnşallah ilerideki programlarda Hamsi TV'nin bu konulara eğilip diğer televizyonlar gibi sadece Çaykara'nın güzel görüntülerini yayınlamaktan öte geçer, dertlerini de dinler.
İnşallah az sonra zaten o noktada bilgiler alacağız.
Evet.
Hemen yanımızdaki abimizi de tanıyalım.
Ben Maraşlı Köyü Muhtarı Sadık Gülbay.
Sadık Gülbay, muhtarlar toplanmışsınız. Başkanınızı da bulmuşsunuz burada.
Sayın Dernek Başkanım çok güzel izah etti. Yalnız ben bütün Türkiye'deki televizyonların programlarından şikayetçiyim.
Ha, bütün Türkiye genelinde şikayetimiz.
Türkiye genelindeki. Neden?
Şikayetimiz nedir? Buyurun.
Şikayetim nedir? Bütün hepsini izliyorum. Eğitim sistemi yok. Eğitim için hiçbir program yoktur. Ben yabancı televizyonlar izliyorum. Mesela bir televizyonda izledim, baktım ki büyük bir kazan etrafına ateş yaktılar. Ulan bunlar ne yapıyorlar burada? Aldık bu kayık kürekleri gibi kürekleri karıştırdılar, karıştırdılar. Bir de baktım sonunu bekledim. Baktım ki kaşar peynirini çıkartıp burada yaptılar. Yani vatandaşımız bu, herkes mal sahibi de kaşar peynirinin nasıl olduğunu kimse bilmez. Şimdi ne diyeceksin? Eğitim yok. Eğitim.
Ekranı aynı zamanda okul gibi kullanmak
Ha.
Evet.
mümkün.
Tamam.
Evet.
Muhtarımın bahsettiği bu.
Hangi eğitim var Türkiye'de? Hiçbir tane yok işte. Bu bütün yer gezip dolaşıyor. Hiç bir yerden bilgileri var mı? Devlet buraya eğilmelidir eğitime. Öyle tantana müziklere, batı müziğine, bilmem şu müziğine bunlara ihtiyacımız yoktur. Bizim temel eğitime, eğitim olmadığı bir ülke batar, esir olur gider.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Evet değerli izleyicilerimiz, görüyorsunuz sıkıntılar çok farklı. Dernek, Muhtarlar Derneği Başkanımız özellikle Karadeniz'in güzel görüntülerinin yanında, yeşil görüntülerinin yanında halka mikrofon uzatılıp halkın sıkıntılarının dile getirilmesini istiyor. Muhtarlarımız yine aynı şekilde kendi bölgelerinin tanıtımı ve en önemlisi eğitim şart.
Doğduğumuz toprakları adım adım gezip tanıyacağız. Adım adım Karadeniz yakında Hamsi'de.
Değerli izleyicilerimiz, halkın içindeyiz, esnaflarımızla görüşüyoruz. Sıkıntılarınız neler?
Sıkıntılarımız ticaret konusunda Çaykara bitmiştir. İkincisi Çaykara'dan çok büyük bir göç var. Çaykara'nın esnafı yani siftah yapmayan var, yapan var. Yani eski kan alıyor.
Yani tabiri caizse kan ağlıyor.
Bir de şu var, seçim günü geldi mi bizim sayın milletvekili adaylarımız Çaykara'ya geldiler mi şunu yapacağız, bunu yapacağız derler. Ondan sonra bir gazete kağıdı gibi bir kağıda yazarlar. Meclise gittiler mi Çaykara'yı unutuyorlar. Ha, Çaykara'nın doğal güzelliklerini herkes çekiyor, yayınlıyor ama bir de sıkıntılarını, bir de geliri var mı yok mudur?
Çekiyor, yayınlıyor ama bir de sıkıntılarını.
Vatandaş ne yiyor, ne içiyor, vatandaş neyle geçiniyor? Bunun hesabını yapan yoktur. Seçimden seçime Çaykara'yı bir hatırlarlar.
Evet.
Yani bütün Çaykara vatandaşı olarak Çaykara'ya bir gelip baksınlar, kessinler. Bürokratlar, zenginler, Çaykaralı olanlar, Çaykaralı milletvekilleri geçen seçimlerde, yani geçen hükümet döneminde 17 tane milletvekili vardı. Çaykara'ya bir katkıları olmadı. Çaykara'nın vatandaşı birkaç kuruş kazanmak için Almanya, Türkiye'nin, dünyanın her yerinde adam var. Niye? Geçimini sağlamak için. Biz burada esnaflık yapıyoruz. Aşağı yukarı 40 senedir biz Çaykara'nın içindeyiz. Çaykara'nın ne olup bildiğini iyi biliyoruz. Şu anda Çaykara'da yani ticari konusunda Çaykara bitmiştir. Yani evet, sıkıntı var.
Çok sıkıntı var.
Zenginlerimiz şu anda şu Çaykara'ya bir atsalar Çaykara Trabzon değil İstanbul'u geçer. Yani öyle bir doğal güzelliklerin haricinde gelir her şeyle olabilir. Şu anda kendi ben de bir kireç fabrikası açmayı düşünüyorum fakat devletten destek alamadığımız için sıkıntı var burada.
Sıkıntı var buna.
Yani bir fabrika, bir iki tane fabrika olsa şu Çaykara'da, Çaykara'mızın çok daha güzel yerlere, çok daha iyi yerlere gelir. Saygılarımı sunarım. Başka bir şey diyeceğim yok diyorum.
Çok çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun sizden.
İnşallah bir nebze olsun Hamsi TV buna vesile olur.
Hamsi TV'ye de çok teşekkür ederim.
Ya bizim sıkıntılarımızı işte arkadaş belirtmiştir işte. Çaykara'da herhangi bir yatırım olmadığına herkes şikayetçidir. Çaykara'ya yatırım olması gerekir.
Evet.
Evet, diyeceğim bu kadardır.
Teşekkür ediyoruz.
Saygılar.
Yani
Saygılar sunarım.
Sağ olun.
Çaykara'nın durumunu görüyorsun Murat Bey.
Hayırlı olsun.
Sen de benden iyi bilirsin. Yani bunu şimdi anlat, ne kadar anlatırsak sen de gezmiş görmüş. Buranın yörenin insanısın. Şu Çaykara'da işte bir nedir? Turistik Uzungöl var. Bir Uzungöl olmasa şu Çaykara hepten bitmiştir yani. Yani turistik bölge, evet turistik bölgede iyi bir şeydir ama bir daha yatırım yapmaları lazım. Seçimden seçime bu vatandaşın yanına gelip o biz şunu yapacağız, seni işe koyacağız, şunu şöyle yapacağız, bunu böyle yapacağız demekle, lafla başka bir şey
Lafla peynir gemisi yürümüyor.
kimse yürümez. Evet, evet, aynen yürümez.
Yürümüyor ama hamsiyle yürüyecek inşallah.
İnşallah bunu sizin programlarınızdan dolayı sizi ve kendini Hamsi TV
Hamsiyle yürüyecek. Öğrenci arkadaşlarımız var.